Geliyorlar şu tarafta.
Geliyorum.
Ama şurada ikidir bir hareketlilik görüyorum ben. Ha, kargaymış, Allah kahretsin.
Biri düştü.
Yakayım mı? Buradan oraya atarım ha.
Ya. Oo, zombi gel.
Tam attığım yer mi ta? Adam.
O Arap aslında biraz.
Nerede adam? Ha, orada mı? Kim sıkıyor?
Aa, buradan sıkıyor beni.
Sıkıyor. Nerede adam?
Şurada. Lan vurdu vurdu vurdu. Adam vurdu.
Aha.
Adam vurdu.
Yanıyor.
Sağ arkada adam var. Orada sağ arkada adam var. Beni vurdu, fena vurdu.
Çıktı mı orada?
Çıktı şu tarafa geçti.
O tepenin sağ tarafında adam var. Bak o işaretlediğim taraf. Şu an sizin sağınızda bir sniper'lı var. Güzel vurdu.
Nereden sıkıyor lan o? Aha. Öldü o.
Şu taraftan karga uçurdular.
Öldü.
Harbiden öldü ha.
Duvarın arkasından karga uçurdular. Şu duvarın arkasından.
Tamam.
Şurada. Aa, düştü.
Bu da gitti.
Öldü.
Lan leblebi gibi dökülüyorlar ha. Bounty'ler geldi. Bounty'ler geldi. Sizi alsanıza. Gelin alın. Aşağı inin alın. Ya da birini ben alayım, dur. Size söylerim.
Tam şey. Ne oluyor oğlum? Kim sıktı?
Onları vurdu.
Bounty'leri gelin alın.
Nerede adam?
Bakıyorum. Bu tarafta 90 yönünde iki kişi var.
90, tamam, doğru yere bakıyoruz da. Sıkıyor.
Bounty'nin birini alın istiyorsanız onları almadan.
Nerede?
Şu merdivenden inin, bounty'yi alın.
Aha vurdum lan. O dayanmadı.
Ya gir bounty'yi alın, bounty'yi alın.
Bir kere vurdum yalnız ha. <laughs>
Girin alt kattan bounty'yi alın. Bakıyorum şöyle yakında kimse var mı? Şu taraftakiler yakın. Şurada bir tane var yakın.
Bir de buradan çekilelim içeri doğru.
Aynen aynen, içeri girelim. Aldın mı abi sen?
Aldım.
Aldım.
En son baktığımda şuradaydı ama yer değiştirmiştir.
Oo, biri hemen şurada lan. Şurada bir yerde.
O zaman o yakına geldi.
Şurada duvarın arkası.
Geri çekildi.
İyice şu tarafa geçmişler.
Lan aşağıdalar, aşağıdalar.
Aynen aynen o taraftalar.
Aha! Şu attığım yerde biri bomba yedi.
Geliyorum gene.
Şurada bir tane adam var. Bomba yedi. Adam bomba yedi lan.
Şu ölmek üzere ama.
Random attım TNT'yi orada.
O ölmek üzere olan galiba benim. <laughs> Emre dikkat et. Biri geliyor galiba.
Bakıyorum.
Şurada adam.
Şu sizin bir tane arkanıza doğru var. Dikkat edin. Altımızda.
Orada adam var. Bomba atıyor herhalde.
Bomba atıyor.
Aa, öldüm ben.
Lan tam içeriye attı.
Ölmedim.
Ağzına sıçayım. Vurdu vurdu, dışarı çıkma. Dışarıda adam var. Ay can kalmadı lan bende. Ha, şat, yeni şat vardı.
Çarpıp ben öleceğim değil mi orada? Amına kodum oyunu.
Tam arkamızda biri var.
Bir bakışım daha var.
Benim arkamda yani, pardon, şurada.
Bomba atıyor.
Bir şey gidiyor.
Bomba fırlattı.
Nereye attı ki? Ha, şuraya atmış. Çık çık. Arkandaki ışığı söndür.
Arka binada da biri var. Arka binada da biri var. Dikkat.
Bakıyorum bir 360. Şurada bir tane, şu altta bir tane var.
Altta adam mı var?
Şu binada bir tane var. Bir tane de altta var.
Ben aşağı iniyorum ya. Umarım aşağıda kimse yoktur.
Şurada bir tanesi.
Kaçtı o.
Yön ne taraf?
Şunun arkasına doğru gitti. Şuranın arkasına doğru.
Biri burada benim yanımda. Şurada bir yerde adam var. Şey çıkıyor.
Şurada çıkıyor. Merdivenden çıkıyor. Vurdum. Aa, kılıçlayacaktı, vurdum, kaç. Aa, vuruyorlar beni, vuruyorlar. Aa sıçayım, ben de öldüm. Aynı yerde adam var. Benim yanımda bir adam var. Arkadaşını kaldıracak. Vurdun onu.
Lan! Lan bu nereden sıkıyor?
Tamam öldü. Öldü öldü.
Beni de bir kaldırın hele.
Yok abi o ölmedi.
Şimdi o başka birisi o zaman.
Beni bir kaldırın hele.
Emre can alıp geliyorum Emre, bir dakika.
Tamam.
Ne oldu lan?
Bak bunu vurdum işte. O senin vurduğun Taha da beni vurdu arkadan.
Görünüyor.
Merdiven çıkarken.
Gördüm gördüm onu ben gördüm. Ben onu kovalıyordum da
Havada vurdum onu. <laughs>
Geldi beni buldu.
sana kısmetmiş.
Beni buldu aynen.
Ya,
Da çatışmanın burada olduğuna garanti verebilirim yani. Buradaydı. Bak ilerideler.
Aşağı kayıyor yavaş yavaş.
Ha, tuzak olabilir. Haritanın köşesinde pusu kurup bekliyor olabilir. 3 sniper. Sese çekiyorlar ya. Daha size hiç denk geldi mi?
Biz yapmıştık bir kere. De iyi de boss aşağıda.
Böyle bir taktik var.
Boss'a mı gitsek acaba?
Biliyorum da. Diyeceğim var şu an.
Mecbur gelecekler nasıl olsa.
Tamam. Hayır, sesleri duyarlar. Nerede?
Sıktı şuradan.
Gördüm. Kaçacak o. Kaçacak, yakalayın.
Vurdum. Şurada. Aa güzel. Diğeri nerede?
Daha var. Daha var.
ne lak var lan?
Yakayım mı bunu? Lan vurdu içeride içeride içeride.
Dur dur içeride.
Can basayım kendime.
Ben onu yakacağım Emre. Sakin.
Ben de yakabilirim istiyorsan. Bende kit var şu an. Yakayım mı?
Şunu harcayayım.
Şurada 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 bak.
Bir dakika benim de
Sağına geçti, arkaya gitti. Şu evde arkaya gitti. Şuradan çıkabilir. Yok, geri geliyor. Şu aradan görüyorum arada.
Ah! Levering varmış ya. Orada ileride ha. Tam orada ileride giriş var ya. Oranın solunda. Orada değil, bir sağdakinde bak. Bir sağda giriş var.
Şu.
Ha. Onunla vurur seni. Canın az ya. Beni yaktı.
Seni mi yaktı?
İleriden devam et. Sağa bak. Sola bak işte. Sağa. Güzel.
Ya öyle olmuyor işte. Bunu da yakayım.
Öldü. Sonuncu da öldü.
Öldü mü?
Benim
Sen öldürdün diye yani.
Aynen.
O zaman bunu yakmıyorum. Üçü de düştü. Ya öyle oradan bakarsın beklersin ama diğer taraftan gel.
Aha, ay, ay otomatı da varmış. <chuckles>
<laughs> Lan bir şey oldu sandım ya, Allah kahretsin. Güzel güzel temiz.
Lan otomatı alsa tarasa yeterdi ya. <chuckles>
<laughs>
Ne?
Açık dünyaya.
Bir dakika. Siz mi açtınız suyu?
Su mu?
Şaşmadı.
Ya annem ilahi dinliyormuş ya.
<laughs>
<laughs> Ben de biri müzik açtı zannediyorum.
Ne oluyor diyorum ben de. Su açtım mı deyince benim aklım fazmafobiye gitti. <laughs> Kirli su arıyorum. Diyorum ne oluyor? Adam adam.
Adam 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 adam.
Ağzına sıçayım lan. Vurdu. Ne biçim sıkıyorlar lan? Dur dur ölme dur. Can basmaya çalışıyorum kendime.
Ya o nasıl ölmedi ya? 3 kere vurdum. Lan ne oluyor?
Bir dakika dürbünlü var bakacağım bir dakika. Fena oldu şeref.
Köpek mi geliyor?
Düştü yere. Nereye gitti lan onlar?
Lan gider misin arkadaşım?
Oğlum ölsene.
Hala aynı yerdeler.
Abi benim kaçmam lazım. Ben geri gidiyorum.
Bak buraya gelin, buraya gelin abi. Burada şey var, çukur var.
Geri kaç Emre.
Ay sıçayım nereye kaçıyorsun? Köpek ısırıyor. Ağzına sıçayım. Köpeği vurun lan.
O bir adam öldü az evvel aslında.
Evet evet onlara 3 tane 4 tane köpek saldırdı. Bir de arılar saldırdı. Sıçayım ya.
Ya birini 3 kere vurdum şeyle ya. Bonheim'la ölmedi. Ha, köpek öldürüyor. Şurada bir yerde.
O zaman basıp alalım onları.
Dur bir görebilsem.
Ya bende zaten pompalı var.
Ay gördüm. Ay sıçayım. Vurdum bir. Label'la vurdum.
Ben dolanıyorum.
Gösterme.
Orada 3 kişiler kaçıyorlar. Birini daha vurdum, ölmedi. Bir daha vurdum. Hepsini birer kere vurdum. Ama adam
Ya ben göremiyorum bu arada
Neredeler tam olarak?
can kalmadı ya.
ya.
O bir tanesi burada, diğerleri şuradan arkaya kaçtı, sol tarafından oradan.
Neredeler tam olarak?
O da oradan kaçmış olabilir mi? Bende can kalmadı, can. Gençler can kalmadı. Can yok, can. Ya ay sıçayım ya.
Biri düştü.
Ben düştüm ben. Can kalmadı ki basmaktan.
Yok yok. Biri öldü, biri öldü.
Daha safe'teyim, yakın, sen kaldırsana. Oha can yok.
Bu herif iyi vuruyor ya.
Ha, Selman abiymiş arkadaki.
Ya!
Orada iki takım. Ha sen mi girdin bir?
Ya.
Hepsini bir kere vurdum. Label öldürmüyor ya. Koşarken sırtından vurdum hatta iki tanesini kaçarken.
İki kere vuracaksın başka. Emre ikinci facia olmasın.
Aynen. <laughs> İyiydi, kalktı gibi düşmüyor bir daha.
Biri yukarı balkondaydı, dikkat edin. Üst tarafta yani.
Burada mı?
Benim öldüğüm yerde. Senin canın yok. Yok mu basacağım bir şey?
Yok işte basamadığım için zaten temin vurulup öldüm. Beyaz eve gideceğim.
Oğlum bassana. Kim bu?
Bende yok, bende yok.
Ta, can bas.
Şey,
Sende de mi yok? Peki.
Eve bir gireyim. Zaten o yüzden öldüm. Bar yok. Adam normalde koşarken vurdu beni.
Sağında adam öldürmüştüm ta. Sağ tarafında.
Daha dur gösterme, geleceğim, bir can arıyorum şu an. Anasını satayım yine yok. Yok. Göte bala gidiyoruz. Daha gösterme dedim yavrum kendini.
Range'de bir türlü halledemiyorum adamları ya. Adam çok rahat vurdu beni.
İki kere sıktılar sana.
Sizi yakmadılar değil mi şu an?
Hayır.
Tamam bekleyin bakayım. Alacağım sizi de. Kıyı kırmayan dedim. İlla kırdılar bana. Orada da yok. Adam mı lan o? Yatın dinlenin biraz. <laughs> Ay sıçayım. Burada da başka grup denk gelecek şimdi, biliyorum ben.
Abicim çekil zaten canım yok. Allah'ım kabus gibi ya. Başka zaman olsa belediye dağıtmış gibi. Öl lan. Her tarafta olur. Bu şimdi bu yok. Var mı lan burada tahmin ettiğiniz bir yer? Tarif edin bana. Bilmiyorum.
Sağında.
Sağında.
Ha gördüm.
Sağında.
Gel lan. Tamam şimdi geliyorum.
Ha, koyayım.
Şimdi ta seni muhtemelen ilk önce seni kaldırırım.
De. Bunlarla uğraşma. Soldan soldan git.
Gürültü yapma pek.
Allah senin belanı verecek. Hayır, sizi nasıl yakmadılar ya?
Onlar gitmiştir diye düşünüyorum. Boss kestiler ya. Yani burada durup seni bekliyorsalar sıkıntı.
Helal olsun. Yani vursunlar o zaman. Kalk alta vur. Bir can bu.
Evet. Saçma olur. Yapıp bakmamaları saçma yani.
Abi şu Selman Bey'i kaldırıyorum. Kalkın. Ben cam şey alıp geliyorum.
Başka takım da var.
Gençler ben yok ya.
Ne oldu sana?
Zombi yedi.
Ya yok artık ya. Ta gözünü seveyim.
Oğlum örümcek şu örümcek karı ne böcek karı ölmedi ki. Anasını avradını satayım.
Flash <laughs> can da şurada.
3 kere ben orada.
Oğlum çabuk çabuk süre bitiyor.
3 metre kala düşmüş daha. Geliyoruz. 2,5 dakika kaldı daha çok.
Orada da çatışma var bu arada çıkış noktasında.
Nasıl çıkacağız?
İçeride kalırsak her türlü çıkarız ya.
Daha zehir etme kendini, dur ben bir keseyim.
Aa burada önümde adam var. Ya sikeyim ya.
Nasıl çıkmamışlar?
Biri düştü. Diğeri şurada ta.
Güzel.
Tam seni lootlamaya geliyor da.
Beni diğer et ekibin üçüncüsü zannetti herhalde.
Beni sandı seni.
Otomat dikkat et. Dikkat et.
Lan nasıl öldü?
Baba yedim anasını satayım.
Nerede?
O tepenin oradan bir yerden vurdu.
Ağzına sıçayım.
<chuckles>
Kulağımı sıyırdı şerefsiz.
<laughs>
Hayır ben seçemiyorum.
Yok.
Adamları seçemiyorum ki.
Süre bitecek ha. <laughs> Bir dakika kaldı.
Ya beraber kalacağız ya.
Koş çıkışa koş.
Neredeki çıkış? Dur bakayım. Anasını satayım.
Geliyor galiba biri ya.
Soldan geç. Onlar da malum koşacak yani.
Koşuyor onlar da.
Her türlü öleceğiniz gibi geliyor ama.
Bana da öyle geliyor.
Heh, git oradan abi.
Onlar da sıkıyor ama. Nerede lan bu şey? Dur. Allah kahretmesin, ta köprünün karşısında.
Git git git.
Onlar benim şu an temin durduğum yere gittiler. <laughs> Oradan sıkıyor. Ben oradan kaçtım dostum. Bak sıkıyor.
Geliyorlar <laughs> geliyor.
Nerede lan bu? Nerede bu?
Devam et. Oradan alttan gir.
Ha şurada. Lan oğlum.
Aha.
Ha biri var.
Son saniyelerde yaklaş Emre.
Arkaya kaç arkaya.
Gidemiyorum.
Blocking. Oğlum 5 saniye daha dayan. Gir içeri gir.
Aa, biraz uçayım.
Abi süreleri bittiydi. Süreleri bittiydi.
Ama arkadaşını kaldıramayacak biliyor musun?
Of ya. Of ya. Vurdum bile biliyor musun? Adam uppercut'la vurdum. Daha ne yapayım?
Abi onlar da gitti ben size söyleyeyim.
Bence çıkamadılar onlar.
Gerçi şey hayır ya.